Nasılsınız? Biz de çok iyiyiz.
Buyurun efendim, sahne sizin. Evet beyler. Kim var burada?
Buyurun.
Hoş geldiniz diyelim.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
İstanbul için son çağrı.
Evet.
<laughs> Evet.
Biz de çağrıya uyduk. Koştur koştur geldik. Vallahi ne kadar güzel, çok heyecan verici. Güzel bir iş gene bence uluslararası alanda başarı sağlayabilecek kadar iddialı güzel bir iş. Ee, oyuncular öyle, arkadaşlarımız zaten. Yönetmeni de benim için öyle, çok değerli. Yani çok heyecanlı bir gece. Onun için e, böyle büyük bir şeyle, merakla bekliyorum ben de.
Hep
Bir de böyle bir klasiğin, e, bir araya Beren ve Kıvanç'ın tekrardan gelmesi duygusunu böyle bir filmle yaşayacak olmak bence çok heyecanlı.
herkeste böyle bir gizli fanlık var aslında, değil mi?
Olmaz mı abi? Tabii ki canım ya.
Kimse, kim o, yani hepimiz bu şeye bula-, e, bulaştık aslında. E, o yüzden de çok merak ediyoruz. E, bu, bu güzel bir gece olacak, çok merak ediyorum ben açıkçası.
Çok güzel bir şeye değindi. Uluslararası alanda da bir ödüle
Tabii ki.
Yani kesinlikle düşünüyorum.
mutlaka alabilecek bir proje dedi.
Ne kadar güzel.
Son dönemde zaten başarılar ortada. Yargı dizisi yine çok büyük bir ödülle beraber geldi Emi.
Evet, ne kadar güzel bir başarı. Çok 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 mutlu olduk.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hep beraber hep beraber gururlanmadık mı abi? Bu çok önemli. Çünkü Türkiye'de hem dizi sektöründe hem sinema sektöründe hepimiz, sizler de dahil olmak üzere çok büyük bir camiayız ve çok iyi çalışıyoruz yani. İyi işler üretiyoruz. Ürettiğimiz işlerin de dünya tarafından kabul görmüş olması bizim için çok değerli. Hem daha fazla üretmeye devam edeceğiz, iyi işler yapmaya devam edeceğiz. Bu bence Türkiye için, özellikle Türkiye'nin dış tanıtımı için yani çok değerli bir iş yaptığımızı düşünüyorum.
Ya son bir senede çok da, yani Merve'nin Cannes'da ödül almasından başlayan, e, iki gün önceki Emmy, e, haberi, yani
Daha önce Haluk, Haluk hocamız var.
Haluk Bilginer'in,
evet aynı şekilde Haluk Bilginer'in. Dolayısıyla hani bu bence böyle artarak devam eden bir hal aldı bizim sektörümüz açısından da.
Çok güzel. Daha da çok olacak.
E, mutluluk ve umut veriyor bize de.
evet, aynı ödülü Kara Sevda'da da almıştık yine. Bir başarıyı tekrarlamış olduk.
Aynen öyle. Aynen. Ne kadar güzel. Daha çok
Oyunu sorayım bu arada. Oyun <laughs> nasıl gidiyor?
Oyunumuz, e, tüm hızıyla devam ediyor.
Devam ediyor.
Her ay, e, İstanbul'daki farklı sahnelerde ve şehir dışı turnelerimizle devam ediyoruz. Güzel bir seyirciye, e, buluşma yaşadığını düşünüyorum oyunun. E, sürprizi bozulmadan devam edecek ve bu tempoda oynayacağız bence.
Evet, Engin Bey, aslında şöyle de diyebiliriz sizin için. Bu tarz projelere gelip oyuncu olaraktan ziyade artık yönetmen olarak da bakış açınız farklıdır sizin. Daha farklı bakıyorsunuz.
Estağfurullah. Abi estağfurullah. Yani sinema bambaşka bir alan tabii. Sinema başka bir göz gerektiriyor. Biz tiyatro alanında tabii daha fazla çalıştık, daha fazla emek verdik. Dolayısıyla da tecrübemiz orada yani. Ama uzun zamandır da setlerdeyiz yani. yirmi senenin üstündedir de setlerin içindeyiz. Dolayısıyla da e, evet öyle bakıyor insan. Yani o, o ne derler?
Yönetmen Engin olarak.
Mesleki deformasyon dedikleri şey oluyor gerçekten.
<laughs>
Evet.
Ama keyifli oluyor tabii.
Evet, birbirinden farklı karakterlerde gördük sizi. Bugün de saç modeliniz biraz farklı geldi.
Evet.
Bir proje mi var? Bir farklı bir karakter.
Bu benim için çok avantajlı.
<laughs>
Her sene başka bir <laughs> Engin'le beraberim. Geçen sene biliyorsunuz prestij meselesi için siyah ve siyah bıyıklıydı. Yani saç siyah, bıyık siyah.
Evet, o bıyıklı hali nasıl sevilmişti?
Yani açıkça şimdi itiraf edeyim hepinizin önünde, o biraz, biraz tuhaftı. Buna şükrediyorum ben şu anda.
Biraz es- esmer bir adamdı yani.
Evet.
Evet.
Çok güzel oldu bence.
Bıyıklı koca istemiyoruz o zaman.
Hayır, yani bıyıklı olmasıyla ilgili hayır öyle bir şey yazmıyorum da yani siyah ve bıyıklı olunca biraz tuhaf oldu Engin'de alıştığımın dışında.
Diye yazabilir miyiz yani? Ya bir de yani bin dokuz yüz seksen modeli yani kap-, kulaklar kapalı
Şimdi
Ya bakın siyah da değil.
falan hatırlarsın.
Ben de siyah saçlıyım.
ne, ne geliyor şimdi?
Kötü bir siyah.
Nasıl bir proje geliyor?
E şimdi efendim Kanal D'de bir dizimiz var, Bir Derdim Var.
Ne geliyor?
E, o yayınlanıyor. Dolayısıyla da orada Savaş Dönmez adında bir e, doktoru oynuyorum. Değişik bir karakter olduğu için de bambaşka bir şey olsun istedim. Uzun zamandır da aslında kendimde bir değişim ve dönüşüm istiyordum. Tam da yerine denk geleceği zamanı bekliyordum. E, onun için yaptık hep birlikte, yani kreatif ekiple beraber.
Kimler kimler olacak kadrolar hazır bulmuşken soruyor.
Vallahi yayınlanıyoruz abi işte iki haftadır Kanal D'de.
<laughs>
Bu hafta Perşembe günü üçüncü bölümümüz var. Ee, Birce Akalay başrolümüz, canımız Birce'miz, yanında Mert Fırat var. Ve bizler böyle işte Erdem Şenocak, İdil Sivritepe, Neslihan Aslan ve ben destek olmaya çalışıyoruz. Çok güzel bir kadro var. Alt kadromuz, genç kadromuz mükemmel ve önemli bir şey üzerinden aslında çocuk ve genç psiko-, e, psikolojisi üzerinden bir, e, konu işleniyor. E, hem gençlere hem de ailelere, anne ve babalara, çocuklara nasıl aslında bir psikolojik eğitim verebiliriz üzerinden ciddi bir sorumluluğu da sırtına alıyor. Bu bizi zaten çok heyecanlandırıyor. Bu anlamda da önemli bir projenin içinde olmak istiyorum.
Doktor rolündesiniz değil mi efendim?
Evet, Doktor Savaş Dönmez efendim.
Doktor.
Merhabalar.
Savaşta.
Setten de geldiğim için
Genç, genç bir
<laughs>
abi.
<laughs> genç bir adam oldu dolayısıyla.
Oyun dizi, oyun dizi bir tarafta eşiniz bir tarafta <laughs> aileniz
Evet, çok şükür iyi.
O yeni oyunlara bakmaya başladı bile.
yorucu olmuyor mu? Bir-
Bizim oyun nasıl da çıktı ve birinci sezonu eskittiği için yeni oyunlara bakmaya başladı bile.
Tabii tabii. Yapacağız abi, çalışacağız. Çalışmak güzel. Çalışınca iyi oluyor.
İyi geliyor bize.
İyi şeyler üreteceğiz. Çünkü çok güzel bir seyirci var. Sağ olsun çok değer veriyorlar. Sahneye çıkıyoruz, tiyatroda orada değer veriyorlar. Dizi çekiyoruz. Çok güzel şeyler yazılıyor. Onun için keyifle çalışıyoruz abi.
Üretmeye devam diyoruz efendim.
Aynen öyle. Çok
Teşekkürler.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz. Hadi
Çok sağ olun. Çok mersi.
Sağ olun.
kolay gelsin. İyi akşamlar.
Efendim fotoğraf.